Arkadaşlar bugünkü videomuzda tabletimde Minecraft oynuyoruz. İsterseniz başlayayım. Başlayayım mı? Tamam. 1, 2, 3. Sizden abone ve like atmanızı istiyorum. Tamam, şimdi bekleyin. Tamam, şimdi başladım. Şöyle. Bakın şurada evim. Hayırdır? İşte evim böyle. Bak. Siz de görmüş oldunuz. İşte böyle. Bakın. Şimdi bak. Dur, evimden çok fazla uzaklaşmayayım da. Bakın arkadaşlar bak. Bir sürü eşyalar var. Bak işte altınlar falan var bir sürü. Çok güzel. İşte bak. Burası çiçek yeri. Gördüyseniz bekleyin bir. Tamam. Abone olmayı unutmayın. Daha videoyu bitirmiyorum da siz yine de abone olun. Tamam mı?